Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı ekipleri 1 Ağustos 14 Kasım 2023 tarihleri arasında adli ve mülki makamların koordinesiyle çok sayıda asayiş uygulaması yaptı. İcra edilen yol kontrol ve arama faaliyetleri sonucunda 1 milyon 481 bin 90 kişi sorgulanırken çeşitli suçlardan 3.458 kişi yakalanarak adli makamlara sevk edildi. Yapılan uygulamada 310.440 araç sorgulanırken 81 araçsa yakalandı. Sorgulanan araçlardan 9707'sine ceza yazılarak 1739 araç trafikten men edildi. Uygulama sonucunda çeşitli trafik kurallarını ihlal ettiği belirlenen 102 sürücünün sürücü belgesi geri alınırken, sürücülere toplam 293.965 lira idari para cezası uygulandı. Yapılan aramalarda ise 1498 adet alkollü içki, 95.036 paket kaçak sigara, 2213 adet tarihi sikke, 319 adet tabanca, 222 adet tabanca şarjörü, 148 adet tüfek, 28 adet tüfek şarjörü, 4 adet el yazması kitap ele geçirildi. Ele geçirilen malzemeler muhafaza altına alınarak ilgili kurumlara teslim edildi.